İsterseniz biraz komisyona gidelim. Bana şimdi bu PKK işte silahsız, terörsüz, işte PKK silah bıraktı. Hani Türkiye'ye karşı böyle okuduk ya hani süreçleri. Daha doğrusu böyle gösterildi yani bize törenle, sembolik bir törenle orada. Terörsüz Türkiye olacak falan. Çok güzel ama Suriye'de hiç öyle bir yere gitmiyor olaylar. Yani YPG, işte İsrail, bizim oradaki tutumumuz, Suriye derken yani iş bana göre çıkmaza girdi. Komisyon niye hala var bilmiyorum. Çünkü şöyle bir şey gördüm. Bu ne ya dedim, artık yok daha neler, size de göstereyim. Dehşete kapıldım gerçekten. Biliyorsunuz Gonca Kuriş cinayeti ve katliamı, ya korkunç bir olay var 90'ların hafızasında. Yani kadını bağnaz bir zihniyete karşı olduğu için yaptığı açıklamalardan dolayı tehdit etmeleri yetmedi. Öldürmekten yargılanan Hizbullahçı Enver Kılıçaslan'ın başkanı olduğu İslami Tebliğ Derneği komisyona davet ediliyor. Ne alakası var ya? Yani birileri de diyor ki aa işte bak PKK'ydı adam öldürüyordu. İşte o da karanlıktı, bu da karanlık. Abi o zaman şeyleri de davet edin, hapishanedekileri çıkartın, mafya da gelsin. İşte ne bileyim abuk subuk bütün nerede şey varsa böyle adam öldürenler gelsin o zaman. Bu barış böyle genele yayılan bir şey mi oldu? Tamam, nerede karanlık var? Hadi cehennemin kapılarını açın, hepsi gelsin. Ya böyle bir şey olabilir mi? Mesela bu bana aşırı saçma geldi. Ayrıca Hizbullah'ın PKK'nın silah bırakmasıyla ilgili düşüncesinden kime ne? Yani tamam anlıyorum. Şöyle bir şey düşünülüyor galiba. Ya işte bazı şeyleri karanlıkta bırakmayalım. Sistemde normalleşmeye gidelim. Bunlar da o karanlık yapı olmaktan çıksın. Böyle mi? Böyle mi yani? Hani arada hiç mi bir ton yok? Direkt siyah beyaz. Adam oradan meclise geliyor falan ve bir de geldiğinde de kavga çıkıyor. Adam anlattığı şeyi savunuyor. CHP zaten toplantıya girmiyor. MHP deliriyor. Yani deliriyor, hani sinirleri geriliyor. DEM düşünün yani PKK hani işin ucunda olan nokta. DEM çıldırıyor, toplantıyı terk ediyor. Ne alaka ya, siz orada ne yapıyorsunuz?
Komisyon toplantısını terk etti. Hangi dernek bu? İslami Tebliğ Derneği. Başkanlığını Enver Kılıçarslan yapıyor ve Konca Kuriş'in de dahil olduğu onlarca kişinin domuz bağıyla öldürülmesine ilişkin davadan yargılanmış bir isim. Bu derneğinin başkanlığını yapan isim. O gelmedi ama başkan yardımcısı buradaydı. Başkan yardımcısı konuştu. İsmi Mehmet Beşir Şimşek. Konuşmalar tepki gördü komisyon üyeleri tarafından.
Fatih Bey demiş ki PKK Kürtleri temsil etmiyor dediği için DEM Partililer komisyonu terk etmiş. Sadece o kadarlık bir şey için komisyon terk edilir mi Fatih Bey? Tabii ki öyle değil de ben zaten ne dediğinden ziyade ne alaka ya? Ne alaka yani? Bazı şeyler geçmişte, bazı şeyler kalmasın ya geçmişte.